Jade Emperor Pagoda tapınağına gidiyoruz.
Sese bak. Bir daha bas bak. Bir de, bir de sen bassana. <laughs> Ama şu an ne sosyalistlik var ne komünistlik var. Kahveyi biraz yarım doldurdu gibi oldu ya. Orada biraz dolandırıcılık hissettim ben. Asya bölgesinde gelişme hızı olarak
Bir tek ben mi beğenmedim? Gerçekten tatlı mı aşkım?
beğenmedim mi hiç?
Evet, neresi güzel?
Vietnam Savaşı'nın bitmesiyle sonuçlanan bir olay yaşanmış burada. Ee, asıl North Face buradaymış, gel. Oğlum manyak gibi arkamdan taciz ediyorlar ya. Burada kaldırımlar yayalar için değil. Herkese yeni bir bölümden.
Merhabalar.
Bir önceki bölümde ilk olarak kiliseyle başlatmıştık. Bu bölümde tapınakla başlayalım dedik.
Otobüs bekliyoruz. Jade Emperor Pagoda tapınağına gidiyoruz.
Ee, buradan yaklaşık bir dört kilometre uzakta bir tapınak var. Jade Emperor Pagoda diye geçiyor. Orası da pespembe böyle. Buradan otobüsümüzü bekliyoruz. Otobüs gelince otobüse binip yolculuğa çıkacağız. Ho Chi Minh şehrinde de şöyle bir durum var arkadaşlar. Otobüsler çok fazla. Her yerde otobüs görüyorsunuz zaten. Ve her yere ulaşım sağlanıyor. Hatta haritadan görselleri koyayım. Ben hayatımda bu kadar otobüs durağının olduğu bir şehir görmedim. Her yerde, her iki yüz üç yüz metrede bir otobüs durağı var. Google Maps'e yazıp Google Maps'ten tarif aldığınızda doğru bir şekilde götürüyor. Buradaki Google Maps'teki toplu taşıma opsiyonu düzgün çalışıyor. Hatta size şimdi bizim gideceğimiz yeri göstereyim. Şöyle bakın, gösteriyorum mesela. Görüyorsunuz durakları. Bunların hepsi otobüs durağı. Şuradan yol tarifi al dedim. Direkt gösteriyor şu şekilde. Yanında fiyatlar da gösteriyor. Bu arada fiyatları çok uygun arkadaşlar. altı bin dong. Yaklaşık yirmi beş sent, yani dokuz T L'ye istediğiniz her yere gidiyorsunuz şehir içinde çok rahat bir şekilde. Ve otobüsleri de hiç beklemiyorsun gibi bir şey, her beş on dakikada bir geliyor. Evet, şimdi otobüsümüz geldi. Otobüse bindik. Şimdi abla bilet kesmeye geliyor. Burada dediğim gibi biletler altı bin. bin lira var mı? on iki bin. Ver bakalım. on iki bin verdik. Nasıl sistem ama? Aşırı gereksiz. Tamamen kağıt israfı. Thank you.
Thank you.
Sese bak. Duyuyor musun ses? Kanka adam beni dövecek ya, dur. Bir de, bir de sen bassana.
Hmm.
<laughs> Haydi atla bakalım. Abi dur dayı. Dayı da bizi var ya hızlandırdı. Haydi gidelim. Bu arada bir önceki videoda şunu fark ettim. Videoyu düzenlerken gördüm. O kadar çok gürültü varmış ki biz şu an hiç o gürültüyü hissetmiyoruz. Ama videoda arkada böyle sürekli bir vızır vızır gürültü varmış. Onu fark ettim.
Normalde de ben rahatsız oldum aslında.
Evet arkadaşlar, gazamız mübarek olsun. Buradan yoldan karşıdan karşıya geçeceğiz şimdi.
Yola çekiyorsun değil mi?
Koş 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 koş.
Aa. <laughs>
İlk defa bir araç durdu bizim için. Evet, şimdi bu taraftan atlayacağız.
İlk defa mı?
Gel yanıma.
Burası kolay oldu.
Buradan hızlı geçtik ha.
Evet, motorlar çok korkutuyor ya.
Bu da Reels videosuydu arkadaşlar. Instagram'dan da bizi destek olup takip ederseniz çok seviniriz. Tabii YouTube'dan da abone olursanız ve beğenirseniz çok bizi mutlu edersiniz.
TikTok'tan da beğenirseniz, abone olursanız.
TikTok, TikTok şimdilik olmasa olur.
YouTube Short'tan da.
TikTok çözemedik. Şu an Vietnam normalde komünist bir parti tarafından yönetiliyor. Ülke sistemi sosyalist diye geçiyor. Ama şu an ne sosyalistlik var ne komünistlik var. Tamamen kapitalizmin köpeği gibi gözüküyor, affedersiniz. Şöyle bakın mesela en basit örneği. Hemen yanında McDonald's, karşıda Popeyes. Yani normalde savaşı Vietnam kazandı. Komünist Partisi kazandı hatta, öyle söyleyeyim. Ve şu an hala ülkeyi yönetirlerken komünist bir parti tarafından yönetiliyor ve tek partili bir düzen var ülkede. Ona rağmen her yerde o kapitalizmi iliklerimize kadar hissediyoruz şu anda. Vesilecim kahve molası vermek istedi.
Ya ben şeyli istiyorum.
Vietnam kahvesi almak istemez misin?
Vietnam kahvesi istiyorum ama Hindistan cevizi, coconut.
yirmi iki binmiş, almak ister misin? Okay. Can we take one? Fiyatları göstereyim. Vietnam'ın kendi kahveleri diyor. Black Coffee on sekiz bin diyor. yetmiş beş cent. Ha, gördüm burada. Coconut sütlü kahve yirmi iki bin diyor. Biz de ondan aldık. Şimdi onu deneyeceğiz. Şöyle abi içeride hazırlıyor bizim için. doksan sent yapıyor. Direkt bu boyutta verecekmiş bize. yirmi iki bine bence gayet hesaplı bu arada. Coconut'ın posasıymış aşkım.
Ee, şey koymayacak mı? E, milk?
Bu kadarcık mı?
Bu kadar mı?
Kahveyi biraz yarım doldurdu gibi oldu ya. Orada biraz dolandırıcılık hissettim ben. Kahvenin tadı nasıl aşkım?
Aşırı güzel.
Ama işte çok az verdi. Direkt böyle tek lokmada bitecek bir şey ya.
Evet ya.
Şimdi arkadaşlar ana konumuza geri döneceğiz. Şu anda Vietnam Asya bölgesinde gelişme hızı olarak en hızlı büyüyen ülke olarak yer alıyor. Gelişmekte olan ülkeler arasında da yabancı yatırımcı alan ülkeler arasında ilk on beşte yer alıyor. Bu arada biz tapınağımıza geldik. Bu tapınak da Taoist tapınağı olarak geçiyor. Zamanında Çinliler tarafından yapılmış bu da. Aşko,
Ah, sorry. Dur. Bak orkidenin değişik bir türü.
buranın atmosferi de yine pembe. Heykeller çok güzel ha.
Bir tek ben mi beğenmedim? Gerçekten tatlı mı aşkım?
Beğenmedin mi hiç?
Evet. Neresi güzel? Ruhum daraldı yemin ederim.
Burada da balıklar var. Vesile balıkların büyüsü altında kaldı. Yarım saattir balıkları izliyor.
Bak kocaman, şuna baksana.
Ve su küçücük yani, bu balıklar için işkence gibi bir şey ol-, Ana ne yapıyor balık?
Ya iki karış yoktur su.
İçinde pirinçler var ha. Bak balığın birisi ölmüş burada.
Hani ölmüş?
Şu yan yatıyor, gördün mü?
Hayır ya, ölmemiştir ya.
Aa, ölmemiş.
Hadi gidelim.
Çok garip. Vesile tapınağı hiç sevmedi.
Huzursuz hissettim kendimi.
Fransızlar. Hep yaşlı bak, hep Emeklilik modunda insanlar.
Şey düşünüyorlardı. Zamanında burayı biz çok etkiledik. Gelin bir bakalım falan.
Ama bazı yönden güzel olmuş. Fransızlar sayesinde baget ekmek kültürü burada da oturmuş. Bazen Fransızlara teşekkür etmek gerekiyor.
Fransızlar ama ben sızlamam.
Oo, o da iyiymiş. Tapınak da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi Bağımsızlık Sarayı'na gidiyoruz. Burası Vietnam için çok önemli bir tarihe sahip. Bu hikayeyi de birazdan oraya vardığımızda anlatacağım. Vietnam Savaşı'nın bitmesiyle sonuçlanan bir olay yaşanmış burada. Normalde Vietnam bu kadar aktif bir ülke mi bilmiyorum ama sürekli giderken bir şeyler görüyoruz. Şimdi giderken de böyle bir topluluk alanı gördük. Gençlik festivaliymiş bu. Konser gibi bir şeymiş ama birincisi zaten biletliymiş burası.
Fotoğraf.
İkincisi de şu an zaten etkinlik bitmiş, herkes çıkıyor. O yüzden şöyle biz de etrafı bir turlayalım.
Kızlarla fotoğraf çekilmek istiyorum bunlarla ya.
Tamam hadi çekelim. Şöyle. bir x mi sıfır beş mi? Öyle abi.
Like this? So much. <laughs>
Yani burada aslında birden farklı ülkenin veya yörenin geleneksel kıyafetlerine şahitlik ediyoruz ama neyin ne olduğunu anlamış değilim. Aa, bir önceki bölümde gelmiştik buraya.
Geçenki geldiğimiz. Evet.
Hemen arkasında böyle bir alan varmış. Ben burayı hiç bilmiyordum.
Aa.
Oha. Her yer her yere bağlantılı. Burada da abi bir yazı yazıyor. Şimdi abi bizim ismimizi yazacak. Bize de böyle güzel bir hatıra olacak.
Thanks so much.
Thank you. Bayağı güzel renkli bir gün geçiriyoruz. Şöyle hatıra olarak abi bizim ismimizi yazdı. Biraz önce biz de bunlarla video çektik. Onu da videoda eklerim şimdi. Böyle tatlı bir isim de oldu. Şimdi turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mükemmel bir etkinlikten sonra an itibariyle Vietnam'ın hemen karşımızda duruyor.
Sarayımıza geldik.
Buranın şöyle bir tarihsel önemi var arkadaşlar. Burası ilk olarak Fransız sömürgesi döneminde inşa ediliyor ve bir tane Fransız valisi için inşa ediliyor. Sonrasında Güney Vietnam, Kuzey Vietnam ayrıldıktan sonra ne oluyor? Kuzey Vietnam en son savaşın sonlarında,
Kapısına, evet, tankla gelip kapıya tankla birlikte giriyor. Kuzey Vietnam'ın savaşı kazandığına dair bir final oluyor.
şurada da bakın sembolik olarak tank falan koymuşlar. otuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte yaşanıyor bu olay ve resmi olarak Güney Vietnam'ın
Babam doğduğu yıl olmuş.
Harbi mi?
Evet. Yani elli yıl olmuş.
Güney... Aşkım tamam bir dur da. Baban ne kadar önemliymiş ya.
elli yıl.
Ondan sonra ne oluyor arkadaşlar? Kuzey Vietnam, Güney Vietnam bitiyor ve direkt Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti ortaya çıkıyor. Tarihsel olarak bayağı önemli bir yere sahip. O yüzden hala binlerce turist gelip şurada da görüyorsunuz burayı ziyaret ediyor. Kapalı olsa da açık olsa da hala çok fazla ziyaretçi alıyor. Şimdi ileride Ben Thanh diye bir bölge var. Pazar bölgesi. Bildiğiniz gibi Vietnam'da North Face'in falan Kolombiya'nın fabrikaları var. Üretim fabrikaları. O yüzden orada da söylenenlere göre onların ürünleri satılıyormuş. Ama kimileri de şey diyor, hani orijinal ürünler satılmıyor.
Sahte. Aynen. Bakalım sahte mi gerçek mi göreceğiz.
Ya şöyle bir durum var. Bir önceki bölümde bir pazar bölgesine gitmiştik.
Oradaki ürünler de sahteydi. Ama cidden çok kaliteli sahtelerdi. O yüzden alınabilir ürünler. Biz de şimdi gidince değerlendireceğiz bakalım. Bizi tatmin edecek mi etmeyecek mi gidince göreceğiz. Bayağı orijinal gözüküyor. Ne diyorsun?
Aynen, çok orijinal.
Aa, magnet alacağız aşkım daha yine.
Evet.
Bizim o kutsal görevimiz yeniden başladı. Nerede abla? Hello, how much is it? elli. iki dolarmış. Hacı ablanın yüzü sirke satıyor. Yine büyük hayallerle gelip elimiz boş mu döneceğiz? Ne diyorsun Vesile'cim?
Öyle olacak gibi.
Burada da bakın pilavlar var böyle renkli renkli farklı bir soslar katmışlar muhtemelen ama böyle biraz daha yapışkan duruyor pilavlar. Gel içeriye girelim hadi. De buraya yemekhane bölümü gibi, nasıl pazar burası?
Aynen kanka, The North Face, aynen.
Hayaller hayatlar diyebilir miyiz? Burada şöyle küçük küçük çantalar satılıyor bakın.
Seven fifty. I
Normalde yedi yüz elli beş yüz elli diyor.
Şunlar
Sana beş yüz olur diyor. Aşkım yirmi dolar diyor buna. yirmi dolar ne abi ya? Hani hani hesaplıydı burası ya?
Thanks so much.
Thank you. Oha, üç yüze düştüler bir anda beş yüzden.
yüz dedi, yüze düştü.
yüze mi düştü?
Evet.
Ne yapıyor oğlum bunlar? Burada da bakın tuk tuk yerine şöyle bisikletli taksiler var.
Bira şişesi şey.
Evet.
Aşkım bak, ay güzelmiş ha.
Bayağı iyi yapmışlar. O yüzden buranın da sembol olarak böyle yapmışlar.
Aşkım böyle bir şeye de ihtiyacım var ya.
How much is it?
How much?
Only eighty.
seksen diyor. üç buçuk dolar. Çok pahalı aşkım ya. Bak. Çok iyi olmuş he.
Uh, how much is it?
iki yüz. sekiz, hayır be. Yine pahalı diyor. sekiz dolar diyor.
Ay, aynı diyor.
Where you from?
Turkey.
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 What about this? How much is it?
Same price.
So much.
How much you want to tell me?
Thank
Ne kadara istersin diyor. Ee, asıl North Face buradaymış. Gel.
Aşkım bunlar asla orijinal, asla orijinal değil bunlar.
Üstünde North Face'in daha etiketi duruyor ama değil değil. Hani hiç North Face nerede hani? Hani donlar alacaktık? Hello. Aşkım, Barlas'a tişört buldum. Çok tatlı. How much?
This one two hundred fifty dong. How much you want?
Thank you. Çok pahalı. sekiz dolara alınır mı o ya? Manyak mısın ya?
Abi şaka gibi ya. Bu ne?
Fiyatları çok yüksekten veriyorlar. Bayağı düş- düşük fiyat verip pazarlık yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bak.
Çok büyük hayal kırıklığı şu an. Çok yani.
Sana bir şey diyeyim mi? Pazar rezaletmiş ha. Oha, kahve kokusu gibi bir şey geliyor bir yerden ama çok güzel.
Kahve var.
Bu ne?
Bunu üflüyorsun herhalde.
Üfleme değil, altı kapalı.
Ya. Boynuz.
Hayır. İçecek de olabilir. Hayır aşkım.
Ya ne içeceği ya?
Bardak değil mi?
Ne içeceği? Boynuz ya.
Buynuz mu? Buynuz ne? Boynuz.
Boynuz.
Bakın arkadaşlar, bu da buranın Vietnamlı insanlar bu şekilde içiyor.
Aa evet. Evet.
Şuraya tütünü koyuyorlar.
yüzde altmış nikotinden oluşuyor.
Buradan yakıyor.
O yüzden
Şuradan da çekiyorlar, içiyorlarmış.
çok ağır bir sigaraymış.
Ne kadara satılıyor bu? Nikotin değil, onlar farklı bir şey kullanıyorlarmış herhalde.
Look like this one is okay.
Aa, bunu yakıyorlarmış.
Hmm.
What is that?
Tobacco.
Tobacco, anladım. How much is it?
Oy, bir milyon iki yüz. Burada çok pahalı fiyat çektiler ya. Sana şunu elli dolardan veririm diyor.
No ha?
It's so expensive. It's hmm, how much? Şu an bir milyon iki yüz dedi bana. five hundred. Thank you. beş yüz beş yüz diyor. Thank you. Gel gidelim hadi. yirmi dolara veririm dedi. Adama yirmi dolar.
No, thank you.
Thank you so much. yirmi dolara yaparım dedi ama yirmi dolar.
Thank you. Aşkım hala var ya.
Oğlum manyak gibi arkamdan taciz ediyorlar ya. Sana olayı anlatayım. elli dolar dedi. Ben dedim ki elli dolarım yok dedim. yirmi dolar veririm sana dedim. Tamam yirmi şey dedi başta. Tamam hadi yirmi beş olsun dedi. Ben dedim yirmiden fazlasını vermem dedim. Ondan sonra abla da tamam tamam yirmi olsun diye arkamdan bağırıyor. Taciz etti resmen beni bağırarak. Korktum ya. Bu kadar indirim yapmaları da çok saçma. Ve hani ben inmez diye söyledim o yirmi dolarda. Almayacaktım. Öylesine sormak için sordum yani. Garip bir durum.
Ya alasım gelmiyor ya böyle yaptıkları için.
Evet ya. Kime güveneceğimizi şaşırmış durumdayız şu an burada. Aa, kaliteli. Bak bunların kalitesi güzelmiş ha. Zaten baksana yüz koton koton yazıyor. Hello, how much is it? four hundred fifty. Aşkım. Kaç dedi biliyor musun fiyat? Şu tişörte on sekiz dolar diyor. Şu tişörte. Manyak mı aşkım bunlar? Böyle bir fiyat mı var ya? No no no. How much is it?
À, this Việt Nam đồng.
Yeah. This? Okay. sekiz dolar olur bu diyor.
Cô tông.
O pamuk diyor, bu da iki yüz elli bin olur diyor. Oo. Biraz önce abla dört yüz elli dedi. Diğer hacı abla gitti, söyledi bir şeyler. Ondan sonra yarı fiyatına indirdi. Evet arkadaşlar, şimdi de gece hayatını göstermeye gidiyoruz sizinle. İleride Bui Vien Walking Street var.
Bak küçük, evet mangal yapıyorlar böyle.
Buranın en meşhur sokağı. Masalarda bakın herkesin kendi ocakları var.
Herkes kendi şişiriyor, pişiriyor. Şişiriyor ne ya?
Burada gece hayatı böyle aslında yerel insanlar için daha çok. Adamlar kendileri geliyor, kendi yemeğini masasına koyuyorlar. Sürekli sıcak bir şekilde servis edip öyle yiyorlar ve burada her yerde böyle sokak başında ya motosiklet görüyorsunuz kaldırımda ya da böyle masalar görüyorsunuz. Asla boş durmuyor yani kaldırımlar. Burada kaldırımlar yayalar için değil, hayatı idame ettirip böyle o akışı durdurmamak için yapılmış gibi bir şey yani, garip bir durum. Burada nasıl söyleyeyim size, Tayland'ın gece hayatının daha hareketli bir hali var diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
<laughs> Diyemezmişiz. Tayland'ın gece hayatına laf yok.
Şey yayın şey yayından haber geldi falan. İsmi bu arada Fransızca gibi ama Fransızca değil.
Ama yüzde yüz Vietnam kökenliymiş. Hatta ya Vietnam kökenliymiş.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Bu Bui Vien burada yaşamış zamanında bir entelektüel kişinin ismiymiş. Sokağa ismini vermiş artık. Nasıl bir hayat yaşadıysa zamanında. Burada da yine Ladyboy olmasa da Tayland'daki gibi. Yine ablalarımız bize eşlik ediyor. Garip olarak ekstradan burada bir şey daha var arkadaşlar. Kulüplere veya hani o mekanlara gittiğinizde sizi Ablalar dışında abiler de karşılıyor. Böyle kaslı, yakışıklı falan abiler de var burada.
Evet.
Atmosfer olarak burası biraz daha...
Ya açıkçası erkekleri beklemiyorduk biz.
Evet.
Böyle dans ederken falan.
Gördük hepsinde. Az da olsa var orada aralarda da.
Abi sildi attı, gördün mü?
Yok, göremedim.
<laughs> Hijyen desem var.
Silme kapıyı <laughs> şey he. P K'yi kapatmadan önce son kez etraf silip öyle mi yaptı?
Ha, sildi fırlattım öyle.
Tertemiz. An itibariyle yavaş yavaş derinlere doğru iniyoruz. Şöyle ufaktan bir etrafı göstereyim. Bu daha başlangıç, öyle söyleyeyim. Asıl sokak ilerisi. Yavaş yavaş farklı karakterde insanlar görmeye başladık. Biraz önce şurada ayılı bir tane abi oturuyordu. Eline kocaman oyuncak ayıyı almış.
Ha, görmedim ben onu. Korna sesleri çok rahatsız ediyor ya.
Evet, aşırı rahatsız edici.
Her şeye korna çalıyorlar.
Geçen girdiğimizde sokağın içinde de vardı araçlar. Bakalım şimdi olacak mı da? Şu an olmaz bence. Olması saçma olur çünkü insan zor yürüyor. Şuraya bakar mısın? Şimdi bu bölümde şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Müzik mi çaldırsak sadece, ne dersin?
Nasıl müzik çaldırsak?
Sokakta yürüyelim. Arka planda biz konuşacağız. Arada teliften dolayı kendim farklı müzik ekleyeceğim. O şekilde farklı bir içerik yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi kamerayı Walking Street'e çeviriyorum ve anın tadını çıkarmaya başlıyoruz. Sokaklara doğru dönüp oturmaları çok garip değil mi?
Evet.
Küçük çocuklara bak göz zaten.
Empty hearts and neon lights. The Playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now.
Kısa ama çok canlı. Patong'daki de canlıydı. Bilmiyorum, burası bana daha bir çekici geldi.
Görsel olarak bence göze daha çok hitap ediyor.
Evet. Ya biz mekana girip oturmaktan ziyade böyle dışarıdan izleyip atmosferin tadını çıkarmaya çalıştığımız için bize şey gibi gelmiyor burası. Hani bura daha canlı geliyor o yüzden. Daha güzel geliyor, göze hitap ediyor.
Evet.
Niye bu kadar uzattıysam Vesile'nin dediği gibi göze hitap ediyor ve güzel. Evet arkadaşlar, Bui Vien Walking Street'i de gezdiğimize göre bu bölümün buradan sonuna geldik. Gelecek bölümde
Görüşürüz.